Allah'ım ya Arda. Bir sen ciddi misin ya? Ha? Sen ciddi misin? Gerçi sen bu yüzsüzlükte hala buraya gelebildiğine göre bizim seni ciddiye almamamız gerekiyor Kadir. Arda konuşmamız gerekiyor. Ne konuşacağız? Kadir ben sana demedim mi? Ben senin yanına gelmedim mi? Bizden uzak dur, ailemden uzak dur demedim mi? Evet Arda dedin ama konuşmamız gerekiyor. Önemli diyorum sana. Kadir ben şimdi ne yapayım? Ben şimdi senin cesaretini takdir mi edeyim yoksa ben sana direkt dalayım mı Kadir? Hiçbir Arda, senden rica ediyorum. Beni beş dakika dinler misin lütfen? Kadir tamam hadi anlat. Anlat, ne anlatacaksan anlat, konuş. Arda bak, beni yargılamadan ve anlamaya çalışarak dinlemen benim için çok önemli, tamam mı? Kadir, hadi. Hadi Kadir, hadi Kadir, anlat Kadir, hadi. Arda bak, ben çok hata yaptım. Tamam mı? Ben bunların farkındayım. Ama şunu bilmeni istiyorum ki Melisi olanlar yüzünden ne senin ne de ailenin başına dert açmak niyetinde değildim. Tamam mı? İnanma. Ben bazı noktalarda cesur olamadım Arda. Ama kendimce haklı sebeplerim vardı. Bunların en başında da Cenk'in bana olan güvenini kaybetmek istemem vardı. Ama ben bunu yapmaya çalışırken yani. Melis'i kaybettim Arda. Ne söylememi bekliyorsun şu anda sana? Arda ben Melis'ten vazgeçemiyorum. Ne şarsak yaşayalım ben Melis'i sevmekten vazgeçemiyorum. Ben Melis'i çok seviyorum Arda. Kadir, e Kadir. E yani ben ne olursa olsun sevgim için savaşmaya karar verdim. Melis'e de Cenk'e de kendimi affettiririm. Ya sen yani bunu yapabileceğine inanıyorsun. Elimden ne geliyorsa yapacağım Arda. Ne geliyorsa yapacağım. Sırf onlar için de değil. Senin de ailenin de güvenini tekrar kazanmak için çabalayacağım. Arda bak. Ben kötü bir insan değilim. Ben hata yaptım, evet kabul ediyorum. Ama ben hatamı telafi etmek için sizden şimdi ikinci bir şans istiyorum. Ha olur da başaramam belki insanım. Olabilir. O zaman da sana söz veriyorum, benim bir daha yüzümü asla görmeyeceksin. Kadir bak yani... ...buna karar verebilecek olan insan ben değil. Biliyorum kardeşim ama senin bana inanman benim için çok önemli. Bana bir şans daha verir misin? İskender. Arda, Kadir. Ne oluyor burada? Ne işler senin? Arda ne diye muhatap oluyorsun bu adamla? Ya aslında Kadir buraya özür dilemeye gelmiş abla. Gidecekmiş. Gitmeden önce bir özür dilemek istemiş. Ne özrü? ya? Mesip, bak ben buraya gerçekten tartışmaya gelmedim. Sana... Kadir Bak artık istiyorsan daha fazla uzatma. Yani ablam öyle iki özürle falan zaten kandıramazsın, vazgeçiremezsin. Senin yaptıkların zor şeylerdi. Biz beraber zor şeyler yaşadık. Kolay şeyler değil bunlar değil mi? Ya ben sana bir daha karşıma çıkma demedim mi? Bitti demedim mi? Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Nasıl? Böyle yapma Kadir, bak sen ablamın kalbini çok kırdın öyle iki tane güzel lafla ablamı kandıramazsın diyorum. Şimdi değil Kadir. Hadi git şimdi. Haklısın Arda. Kolay olmayacağını biliyorum. Ben şimdi en iyisiydim. Evet abi hadi. Şuna bak ya. Bir de gelmiş özür dilemeye bak. Yani nasıl bir sevgiyse hala bizim karşımıza çıkmaya cesareti var bunun. ...nereymiş işte seni çok seviyormuş. Hatasının farkındaymış falan filan. Ya yani ne sevmesi ya? Seven insan böyle mi yapar? En başta dürüst olur. Evet vallahi bak ben sana kesinlikle katılıyorum bu konuda. Hem abla ben zaten sana bir şey söyleyeceğim. Senin böyle korkak insanlarla ne işin var ya değil mi? Sen niye böyle tuhaf tuhaf davranıyorsun? Nasıl <laughs> <laughs> tuhaf tuhaf davranıyorum? Bayağı çok tuhaf davranıyorsun yani sen böyle yapmazdın. E ne yapardın? Kavga ederdin Kadir'le mesela. Şey ya bırak adam ağaç kurmuş bir de gidip üzerine ben mi vurayım? Sahi niye gelmiş? Ya işte vazgeçememiş senden, yani gitmeye çalışmış da senden kopamamış. Aşk uğruna savaşacakmış falan filan, öyle şeylermiş. Benim için. <laughs> Hadi oradan. Az önce demedin mi sen gidiyormuş, o yüzden özür dilemeye gelmiş diye? Yani evet aslında şöyle geldi, özür de dedi çünkü hepimiz onu affedelim istiyormuş, affettirmek için kendine gelmiş. Ya yani gitmeden önce işte bu ne diyorlar köprüden önce son çıkış mı öyle şeyler deniyor bu. Zaten ben buna hiç yüz vermedim hiç şey yapmadım ben buna. İyi yapmışsın. Evet iyi yaptım hadi gel içeri girelim.